E-ticarette devir, tasarruf devri. E-ticaret satıcıları olarak operasyonlarınızı daha kazançlı hale getirebilmeniz için iki seçenek var. Bir, herkesin zaten yapmaya çalıştığı daha fazla platformda satış yapmak ve daha fazla ciro elde etmek. Böylece karlılığınızı sabit tutarken cironuzu arttırdıkça kazancınızı da arttırmak. İki, büyük bir çoğunluğun aslında kaçırdığı tasarruf etmek. Cirolarınızı düşürmeden giderlerinizi düşürmek. Yani daha çok kazanabilmemiz için ya daha fazla satış yapacaksınız ya da gelirlerinizi azaltmadan giderlerinizi azaltacak, yani tasarruf yapacaksınız. Peki nasıl tasarruf yaparız? Şimdi e-ticaretten aldığınız her siparişin operasyonel olarak size bazı gider kalemleri mevcut. Nedir bunlar? bir. Komisyon maliyeti. iki. Kargo maliyeti. üç. E-fatura maliyeti. Biz Entegra olarak sektördeki hacmimizin de gücüyle kullanıcılarımıza bu gider kalemlerinden tasarruf ettiriyoruz. Ve bu sağladığımız tasarrufun da Entegra'ya ödeyeceğiniz yıllık hizmet bedelinden çok daha fazla olacağını taahhüt ediyoruz. Sizden ricam, yıllık e-fatura giderinizi, sitenizden aldığınız bir sipariş için ne kadar kargo bedeli ödediğinizi ve ertesi gün sanal postalarınıza ödeme için yüzde kaç komisyon ödediğinizi çıkarın ve bize ulaşın.